Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden harika kareleri sizler için paylaştım. Demet Özdemir ile Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başlamış, bir süre sonra ayrılmıştı. Can Yaman dizi finalinden sonra verdiği bir röportajda Demet'in libidosu yüksekti, snob bir kız olsa bu uyumu yakalayamazdık şeklindeki sözleriyle günlerce konuşulmuştu. Yaman'ın sözleri eski sevgilisiyle arasını açmıştı. Özdemir'in de yakışıklı oyuncuya haber göndererek adımı anma dediği, hatta arama motorlarından ikisiyle ilgili haberlerin kaldırılmasını talep ettiği iddia edilmişti. Ve Can Yaman geçtiğimiz hafta Ferzan Özpetek'in yönettiği reklam çekimi için İtalya'ya gitmiş ve yakışıklı oyuncu Roma'daki bir otelde İtalyan spor spikeri Diletta Leotta ile sarmaş dolaş görüntüleriyle dikkatleri çekmişti. İtalyan magazin dergisi Türk oyuncu Can Yaman ile Diletta Leotta Roma'nın merkezindeki büyük bir otelde beş gün geçirdiler şeklinde haberler de yapılmıştı. Evet arkadaşlar, en özel haberleri sizler için sundum.